Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi'nin Redmi Note 10s modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan kesinlikle format atmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar cihazımızın açma kapama ve ses yükseltme tuşlarına basılı tutuyoruz. Redmi yazısı gelesiye kadar basılı tutuyoruz arkadaşlar. Redmi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam edeceğiz. Redmi yazısı geldi. Açma kapamadan elimi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutuyorum. Format menüsü gelesiye kadar. Format menüsü geldi arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu ile Wipe Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Wipe All Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Confirm'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Bu menüde açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrardan açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot to System üzerinde açma kapama tuşuna basıp format işlemini tamamlıyoruz arkadaşlar. Xiaomi'nin Redmi Note 10s modeline format bu şekilde atılıyor. Sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmından yazın. Ben mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Açıklama kısmını okumadan kesinlikle telefonunuza format atmayın.